Her gün pizza yiyorum. Amuda kalkarken, spor yaparken, etrafta dolaşırken, okula giderken, gelirken, ayakkabılarımı giyerken her gün pizza yiyorum. <laughs> Pizzacı olmayan bütün dükkanların kapanmasını bekliyorum. Oğlum siz ne ibnesiniz lan böyle? Tövbe estağfurullah. Kaçırır kaçar. İyi pizza, güzel pizza. Ne yapıyorduk lan, neyse boşver. Arigato. I am Daisuke. Daisuke, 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 Daisuke. Ee, abla bir şey söyleyeyim mi bak. O kafandaki detay var ya, çok hoşuma gitti. Gel beraber çalışalım. Sana yüzde otuz beş verdim, hadi gitti. yüzde otuz beş pay. Oğlum bunun parası yokmuş. İyi pis fakir geri zekalı, bunun parası yokmuş ya. Neyse. Neyse dur sen, tamam. Tamam, kabul ediyorum, ver bakalım. Sana şöyle en güzelinden pizza açacağım. Ee, şimdiki çalışmamızın ismi Yaprak Güzeli olacak. Nasıl olabilir? Buldum. Sosu full vereceğim. Tamam, sosu, sosu full olsun. Ban. Ban. Ya da dur bir saniye. Bu artık kabak oldu arkadaşlar. Bu o zaman kabak pizzası olsun. Evet, mükemmel oldu bence. Bu da kabak pizzasının sapı. Bu da kabak pizzasının orta noktası. Bu da kabak pizzasının gözleri. Tamam, bu kadar yeter. Ağız çizersem zarara gireceğiz. Boş ver. <laughs> Ağız çizmeyelim. Vallahi sıçarız. Abi şunu azıcık yağla ya. Allah Allah. Hmm. Kabağı acaba nasıl kesmeliyim? Kabak dediğin ilk önce böyle ortadan bölünür. Ondan sonra böyle yapılır. Sonra şöyle bir dokunuş attım mıydı bir de böyle yaparsan süper olur. Tata. Delirdi amına koyayım. Tamam. Oğlum A S M R yaparak mı seslendirdiniz lan bunları? Bugün daha sulamadım. <gasps> Çiçek verdi. Çiçek verdi. Lan bugün de var ya, çiçeğimi yanlışlıkla düşürdüm. Zedelendi ya. Of, çok üzgünüm ya. Arkadaşlar çiçek verdi. Bana çiçek verdi. <laughs> Çok mutluyum. Sularım, tabii ki de sularım. Ne çiçeği verdi acaba? Bak bende bu var. Ya ama canlısın değil mi? Bak ya bunu bayağı zedeledim ben bugün ya. Ama halen daha iyi. Ee, bakın şuralarına da bakım yaptım. Bu ilk geldiğinde böyle değildi. Ben buna bayağı bir bakım yaptım. Şimdi çok güzel oldu. Bu çok tatlı bir şey oldu ya. Aa bak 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 bak. Bak görüyor musun bak. Şunlar ilk geldiğinde şunlar kadardı. Şimdi bunlar büyüdü, bunlar çıktı. Süper bir şey oldu yani. Mükemmel. Çok seviyorum bunu ya. Daha isim koyamadım. Bundan önce de bir yaprak güzeli vardı. O böyle daha küçük bir şeydi. O böyle yonca gibi, yoncaya benziyordu. Ee, ama onun ismi Çemçir'di. İşte buna daha isim bulamadım. Siz bulabilir misiniz buna isim? Nasıl bir şey koyalım? Çok güzel değil mi ya? Bak. Bak oyun beni çok mutlu ettin ya abi bu. Ya of kızım gel vallahi çalışalım. Vallahi geldik kalın. Bak ben bende de var zaten. Freestyle.
Ay tabii ki de çok teşekkür ederim ya. Sularım tabii ki de ya. Al su. Ben genelde şey yapıyorum. Ee, üç dört günde bir şey yapıyorum böyle çay bardağının yarısı veya çeyreği kadar koyuyorum. Ee, çeyreğe kadar koyarsam iki günde bir falan. Yarısı kadar falan koyarsam ama göz hesabı yapıyorum. İşte o kadar falandır ama herhalde. Üç günde bir falan veriyorum. De dışarı koyarsam dışarıda çok çabuk buharlaştığı için periyotları kısaltıp ya da suyu da fazla verebiliyorum. Mesela bugün biraz fazla verdim düştüğü için. Ee, bir de bir süredir vermiyordum. E neyse ben ne anlatıyorum ya. <laughs> Tamam görüşürüz. Ay beni çok mutlu ettin ya. Gel, gel hep yanımda dur, bir daha gitme ya. Yarın peynirli yarı düz ekmek bir pizza lütfen. İki kere fırından geçir. Oha öyle bir şey mi varmış lan? Bak adamın tipi böyle bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, insanların dış görünüşleriyle asla dalga geçmiyoruz. Çünkü bu kötü bir şey. Bu çok kötü bir şey. Bu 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 çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza. Yarı peynirli yarı düz ekmek ne amına koyayım, biz ekmek yapmıyoruz ki. Ha düz ekmek. <laughs> Adamın beyni yanmış herhalde. Ne kullandın amca, ne kullandın ya? İki kere fırından geçir. Oğlum ben bunu niye anlayamıyorum? Ben mi gerizekalıyım ya? Yarı peynir yarı düz. Allah Allah. Dur bir saniye neyse. Al amına koyayım. Ha ben buna bu buz bastım, ben buna niye buz gitmiş? Kaç paraydı buz? Ha yüz yirmi saniyeliğineymiş ya. Tabii ben çiçekle oyalanırken hep zarar, hep zarar, hep zarar. Bir daha iç. Su içme hatırladı size. Ben su içerken sizler de abone olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bu ne oğlum, bu değişik bir şey oldu. Bu ne amına? Böyle yapınca ne oluyor? <laughs> Neyse denemeyeceğim. <laughs> Adamın yüzü düştü amına koyayım. Adamın yüzü düştü. <laughs> Siktir. <laughs> Oğlum bu az önce böyle bakmıyordu ha. Gerizekalı gibi bakıyordu, şimdi gerizekalı ama kızgın gibi bakıyor. Al. Tamam mı? Ya o sesin sende çıktığına inanmıyorum ben. E, az önceki abi ne içti ne kullandı hiç bilmiyorum ama hayal görüyor galiba, boş verin. Yarısını cuk. He şey mi böyle? Tamam anladım seni, okey. Al. Cidden bu kadar basacak mı? Oğlum sen bana sucuk demedin ki dedin. Allah Allah, hiçbir şey beğendiremiyoruz bu insanlara ya. Lanet olsun sizin cimriliğinize.
Buna güzel bir şey bulmam lazım. Evet, bilim adamları ortaya koydu arkadaşlar. Raptörlerin midesinde antik pizza kalıntıları meydana geldi ve piramitlerin aslında pizzanın içindeki peyniri korumak için inşa edildiği öğrenildi. Ve aslında uzaylıların dünyayı fethetmemesinin sebebinin tek sebebi pizzaymış. İşte görüyor musunuz, pizzanın sebebi güzelliği, bizim ülkemize, bizim dünyamıza kattığı mükemmellik bu. Onun için sabah akşam pizza yemeliyiz. Benim dediğimi yapmışlar ya. Oğlum siz mal mısınız? Ben öylesine dedim lan. Ha, nereye diyor şunlar? Beş lirası. İyi pizza, güzel pizza. Süper. Ya hadi lan oradan, bu ses bundan mı çıkacak ya? Bunamış bu. Nereden gelecek bu ses bundan ya? Hı, selam. Hı, e, sucuklu. Hı, e, e, ya da ya, ya da yarı sucuklu. Diğer yarısı da peynirli. E, e, e. Bir de ikiye dilimle. Teyze herhalde haplarını içmemişsin. Neyse ben anladım seni. Sos illa istersin herhalde. Hemen dolduruyorum. Ee, al, al teyzeciğim. Saç telin kadar sana peynir koydum. Şu da senin şeyin olsun. Neyin olsun? Gözlük değiştirme sayın kadar da sucuk koydum ablacığım. Buyur. Bunu ikiye bölelim. Ee, al. Peynirli olması gerekmiyor muydu? Peyn Gerizekalı koydum ya peyniri senin saç telin kadar. Mal. Canım. Ne amına koyayım, ne diyorsun ya? Sucuklu peynirsiz. Elimizi birazcık hızlandıralım artık. Pa pa pam pa pa pam. Tamam yeter. Al. Eh olmuş anca. Hadi lan oradan. Gerizekalı sen ilk önce konuşmayı öğren.
Oh, ba ba da da.
Aa patatata Za iki dilim. Bu abla sen hangi tarihten kalmasın Allah aşkına ya. Bu çok bunun modası geçti, modası geçti Za'nın ya. Ne diyorsun? Pizzanın za'sı sucuklu pizzanın iki dilimlisi. Harf alayım. <laughs> Harf alayım.
Harf alayım.
Harf alayım.
Beş edecek Recep Bey. Ee? E gelsin beşinci harfimiz. Harf alayım. Altı Recep Bey. Harf alayım. Yedinci harf. Harf alayım.
Şarj aleti. Şarj.
Şarj cihazı.
Peki peynirli, sucuklu ve sos istiyorum. İki dilime böl. Oğlum ne malsınız ya. Harf alayım. <laughs> Anlamıyorum. Ne istediğini hakkında hiçbir... Ya kendi de bilmiyor ne istediğini. Neyse hadi boş ver. Bak şurada adamın mesela şeyi var abi şimdi. Mutluluk şeyi var. Ben ne kadar geç verirsem o kadar daha mutluluğu gidiyor. Şerefsiz iki dakika bekleyemiyor ya. Zamanında var ya yüz elli saat tüp sırası bekliyorduk oğlum, hayırdır. Bu iş herhalde şey Ramazan'da pide beklememiş. Bunları al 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 Fake attı önceki amına koyayım. Abi bak iyi iyi alıştın ha. Sana iki günlük verdim. Gerçi iki gün oldu herhalde, neyse. Ben hissediyorum bu adamın şeyle neydi lan, Amazon'un kurucusu neydi? Bence bu adamın Jeff Bezos'la bir ilişkisi var arkadaşlar. Jeff Bezos. Eğer pizza bu kadar önemliyse en büyük yatırımlar pizzadadır. Bence bu adamı besleyerek pizza şirketinin, D B T'nin işte neyse artık, onun gözüne gireceğiz, onun sahibinin gözüne gireceğiz. Ve şey olacak ondan sonra. Dünyanın en iyisi biz olacağız. Hadi bakalım. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Oo, oo. Abi bak şimdi bunun ismini söyleyeyim ben sana. Bu bir yuvarlak eşittir bir gün pizzası, tamam. Hatta senin için iki kere pişireceğim ki bu zaman dilimi boyunca sıcak kalsın. Bak kaç tane yuvarlak var? iki, dört, altı, sekiz. Tamam, sekiz gün gelmez sıçarım ağzına. Ah mis gibi oldu. Şöyle çarpı yapıyorum, anla artık, gelme beni bir sal bırak. Zaten zarardayım, dükkan battı batacak zaten. Teşekkür ederim. İki gündür beş dolar kazanıyorum. Ne kadar süperim. Arkadaşlar bugün de videonun burada sonuna gelmiş olalım. Arkadaşlar bugün de videonun burada sonuna gelmiş olalım. Umarım Arkadaşlar bu Arkadaşlar bugün de videonun burada sonuna gelmiş olalım. Umarım izlemiş olduğunuz bu videoyu umarım beni beğenmişsinizdir. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa ve daha fazlasını istiyorsanız lütfen aşağıdan belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.